Herkese selamlar, ben Ozan. Bugün sizlere Satisfactory'de hipertüpleri nasıl kullanabilirsiniz bunu anlatacağım. Videoya hoş geldiniz. Umarım videoyu seversiniz, işinize yarar. Öncelikle hipertüpleri açmanız için hub'ınızda bulunan aşamalardan aşama dörtteki hipertüpler hedefini açarak hipertüplere erişebilirsiniz. Hipertüpler oyundaki araçsız ulaşım konusundaki en kullanışlı ürünler diyebiliriz. Kullanım şekline geçmeden önce ürünleri kısaca tanıtmak istiyorum. Çünkü kullanacağımız belirli bazı ürünler var. Bunlar taşıma kısmında, inşa menüsündeki taşıma kısmında hipertüpler diye bir lokasyonun altında bulunuyorlar. Hipertüp bizim içerisinde seyahat edeceğimiz tüpün ta kendisi. Hipertüp girişi on megawatt elektrik tüketip sizi hipertüpün içine sokan ürün. Hipertüp desteği ise aynı bu kayışlardaki taşıma bandı desteğin işlevi ne ise bunları böyle koyduktan sonra bir de taşıma bandını bunların birbirine bağlamanız gerekiyorsa eğer aynı şekilde hipertüp desteği de bu işe yarıyor. Yani basit bir kurulum, burada basit bir kurulum var. Buradaki kurulum şunu içeriyor. Bir tane hipertüp desteği var. Sonra ucuna da bir tane koyuyorsun. Tabii bunu şu şekilde de yapabiliyorsun. Buradan hipertüpün ta kendisini, yani ikinci sekmedeki sadece hipertüpü çekip böyle otomatik bir şekilde koyabiliyorsun. Bu zaten kayışlardan da bildiğiniz mantık. Buradan alıp buraya koyarsan eğer desteğiyle birlikte yerleştiriyor kayışı. Şimdi buradan kayışı kaldırıyorum. Şimdi bu basit bir kurulum arkadaşlar. Hipertüp girişini de buraya yerleştirdiğiniz zaman bunu elektriğe bağlıyorsunuz. Belirttiğim gibi on megawattlık bir elektrik tüketimi var. Kaldırıyorsunuz. Pardon, kaldırmıyorsunuz. Bunu buraya koyuyorsunuz. Uçmayı kapatıyorum. İçine girdiğim zaman beni bakın bu şekilde içinden çıkartıyor. Bunun çalışma şekli bu şekilde. Buradaki kurulumu kaldırıyorum. Diğer ürünlerden de bir basitçe bahsedeyim. Hemen kurulumları anlatmaya başlayalım. Şimdi diğer ürünler arkadaşlar oldukça basit. Duvar desteği var. Duvar desteğinin açıklaması oldukça basit. Hipertüp girişini duvara koyabiliyorsunuz. Bu bir duvar. Burada bir duvar var. Buna da giriş yerleştirebiliyorsunuz. Tabii girişin baktığı lokasyon önemli arkadaşlar, yön. Mesela bakın bir ok işareti sağa doğru bakıyor şu anda. Bu buradan giriş yapıp arkaya doğru çıkacağı anlamına geliyor. Eğer bunu ters çevirmek isterseniz diğer taraftan bakmanız lazım. Diğer taraftan bakarsanız oraya, diğer taraftan bakarsanız oraya gidiyor. Bu şekilde. Bir diğer ürün duvar deliği. Bu da duvarın içerisinden hipertüp geçirmenize olanak sağlıyor. Bu şekilde başka hiçbir özelliği yok. Bu arada buna da giriş koyabiliyorsunuz. Bir buraya, bir buraya olacak şekilde. Bu arada şu detayı kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Desteği koyduktan sonra bir girişi yerleştirirseniz eğer bir şekilde, daha sonrasında buraya her ne kadar bir şerit koyabiliyor olsanız da, yani iki taraflı bir giriş yapabiliyor olsanız da burayı, buraya herhangi bir hipertüp koyamadığınız için bu işe yaramaz arkadaşlar. Yani hipertüpün tek bir yöne bakması ve o yönden çıkış alması gerekir. Ben bu hipertüpe şuradan bir giriş oluşturamam. Bu da ileride işimize yarayacak, şu anda yaramasa bile. Daha sonrasında zemin deliği de aynı mantık duvar deliğiyle. İstiflenebilir hipertüp ise bu şekilde yerleştirip üst üste alt alta yollar çekmenize olanak sağlıyor bu şekilde. Şimdi bunları basit bir şekilde kavrayabileceğinize inandığım için basit kurulumları açıklamaya başlayalım. Bunu zaten size az önce gösterdim. Buradan giriyorsunuz, dışında atıyor. Şimdi buradaki boru bağlanmadığı için sarı yanıyor. Böyle bir not bırakmışım. Demişim ki bak şimdi Ozancım, buraya böyle bir kurulum yaptık. Biz bunları ben de kendi oynanış serimde kullandım. Bazı haritalarda bu tür hipertüp kurulumları görürsünüz ve girdiği zaman böyle bir şey açar karakter. Ancak bir problem var. Buradaki bağlanmadığı için, buradaki bir hipertüpe bağlanmadığı için Sarı yanıyordu. Şimdi ise tam potansiyelde çalışabilecek. Böyle bir şekilde atıyor. Şimdi bu kullanım amacı şudur arkadaşlar. Bu arada bunları elektriğe bağlarken birbirlerine bağlayabiliyorsunuz. Ben de bunu yeni keşfettim. Yani totalde iki tane çıktısı var bu arkadaşların. Şöyle gösterelim. Bir elektriği arkadaşına bağlamak için çekiyorsunuz. Bir elektriği de elektrik alması için çekiyorsunuz. Onu da son noktada yaptım ben. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane giriş olduğu için burası elli megawatt elektrik tüketecek. Bu başlangıçta kömür enerjisi kullanıyorsanız eğer birazcık can sıkabilir ama petrole geçtiğiniz an tüm sorunlar çözülecektir. Şimdi bir diğer değinmem gereken konu şu arkadaşlar. Buna da şurada değinmek istiyorum. Bu kurulumların adına ben hipertop diyorum. Bunun İngilizcesi hyper cannon gibi bir şey. Cannon top demek, gülle demek. Gülle değil de top işte, bu ekrana görüntüsünü getiririm. Şimdi bunların kullanım amacı genellikle şu şekilde oluyor. Bunu böyle yukarı doğru kaldırıyorsunuz aynı kayış yapar gibi. Bu arada inşa modları da var. İnşa modlarından da bahsedeceğim. Hatta burada minik bir bahsedelim. R tuşuna basarak, basılı tutarak bu ekranı açabiliyorsunuz. R tuşuna ardı ardına basarak da inşa modunu değiştirebiliyorsunuz. Ortada da yazdığı gibi. Auto iki boyutlu, Noodle, e, dikey, yatay ve otomatik. Şimdi bunlar düz kurulumlar yapacaksanız eğer, böyle yatay kurulumlar yapacaksanız, bunları çok böyle çevirmeyecekseniz eğer bir şey ifade etmiyorlar. Ama çevirmeye başladığınız anda bu otodur, oto iki D'dir, noodle'dır, horizontal vertikaldir. Bunların hep bir anlamı oluyor. Mesela horizontal vertikal arkadaşlar. Hemen şurada sizlere dört metrelik bir kurulum yapalım. Buradan ben bunu alıp horizontal vertikalle getirirsem eğer, gördüğünüz üzere bakın burası böyle doksan dereceye uyan bir şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Ama ben bunu Ama ben bunu farklı bir modda getirirsem, örneğin, örneğin Auto iki D ile getirmeye çalışırsam diyor ki buraya getiremem arkadaşım diyor. Çok dik diyor. Geçersiz şekil diyor. Noodle dersem, noodle bir makarna çeşidi arkadaşlar. Böyle noodle'ın tam Türkçesini kavrayamadım şimdi de. E, makarna işte, uzun makarna gibi düşünün. Neyse, bu topların genelde kullanım şekli şu şekilde oluyor. Dönüşleri az sonra kurulum örneklerinden geleceğim. Noodle modundayken buna en yükseğe kaldırıyorsunuz ve mouse tekerleğini ileri götürerek bunun baktığı kafa şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu bir top olduğu için şu açıyla, yani bir tık. Bakın bu düz, bu da bir tık. Bu açıyla yatay düzlemde daha çok ileriye götürür ama dikey düzlemde az götürür. Ama bu açıyla dikey düzlemde daha fazla götürür. Yani bunların testini tek tek deneyip yapabiliriz. Burada prensip olarak her girdiğimiz bir girişte hızımız artıyor bizim. Giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz, hızımız artıyor. Bu kurulum oldukça basit bu arada. Bunu hemen anlatayım. Bir tane hipertüp desteğini buraya yerleştiriyorsunuz. Daha sonrasında buradan hipertüpü çekiyorsunuz. Ya da hipertüpü çekmek değil de hipertüp desteğini yerleştirmek isteyebilirsiniz. Bu da iki. Arada iki boşluk oluyor. Yani bir buraya koyduktan sonra bir bu var. İki boşluk değil, bir boşluk. Bir boşluk bırakarak böyle ardı ardına tık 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 iki kere tıklamanız gerekiyor. Böyle böyle yerleştiriyorsunuz. Hipertüp girişini bir, üç, beş, yedi, sekiz diye devam ediyorsunuz. Neden? Çünkü bir yere bağlanıp bir yerden çıkmanız gerekiyor. Buraya girip buraya çıkmanız gerekiyor. Bu oldukça kavraması basit bir şey. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Elektrikte böyle birbirlerine bağlayıp çalıştırabiliyorsunuz. Eğer ben buna şimdi uçmayı kapatıp girecek olursam Bunun yaşandığını göreceğiz. İlerleyen kurulumlarda bunun daha detaylı bir versiyonu var. Orada da zaten pekiştireceğiz bu konuları. Şimdi buraya girelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere aşağı yukarı ne kadar attığını hesaplayalım. dokuz, dokuz tane temel kadar ileri attı bizi arkadaşlar. Buradan yola çıkarak hesabınızı yapabilirsiniz. Yani bunun basitçe anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi döngü ve yön kurulumlarına geliyoruz. Burada birazcık kafalar karışabilir ama olabildiğince basit anlatacağım. O yüzden benimle kalın. Evet, tek bir yönlü kurulum yapılabilir. A noktasından B noktasına böyle bir hipertüp çekilebilir. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü işler karışacak. A noktasından B'ye, A noktasından C'ye, B noktasından A'ya ve C'ye gitmek isteyebilirsiniz. Yani gitmek istediğiniz lokasyonlar farklı olabilir. Bu yüzden yaptığımız şey ise şu. Bir hipertüp desteğine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında A noktasına giden atıyorum bu olsun, B'ye de giden bu olsun. Bunları şu şekilde yerleştiriyoruz. Ortada bir hipertüp desteği bırakıyoruz. Ve bu şekilde boşluk bırakarak bu kurulumu yapıyoruz. Şimdi bu kurulumu neden yaptığımızda içine girerek anlatacağım. Eğer ben hiçbir tuşa basmazsam beni en yakın gördüğü yere sokuyor. Ama olur da ben A ve D tuşu olan sağ ve sol tuşlarından birine basılı tutarsam buna girdiğimde, D tuşuna basarsam buna, A tuşuna basarsam soldaki arkadaşa gireceğim. Şimdi önce A tuşuna basılı tutuyorum. Gördüğünüz üzere buna girdim. Şimdi ise D tuşuna basılı tutacağım ve bu sayede sağdaki arkadaşa girmiş olacağım. Muhabbet tamamen bu şekilde arkadaşlar. Oldukça basit olduğuna inanıyorum ben bu mantığın. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Mesela burada hızlandırıcı yaparsınız. Şuradaki kurulumu yaparsınız. En sona geldiğinizde sağa girersiniz. Daha hızlı gidersiniz. Ama bunun zaten burada basit bir kurulumu var. Şimdi şu düzeni nasıl kuracağınızı zaten anladınız. Basit bir uzantı, uzantının sonuna çıkıntı. Tabii şuradaki uzaklığı da bir kadar boşluk bırakmayın. Bir de algılamayabilir. iki ya da üç yapın. Bence üç daha estetik duruyor. Uzaklıktan kastım da bu çıkışın bu girişlere olan uzaklığı arkadaşlar. Eğer şuraya koyarsanız, yani şöyle bir şey yaparsanız sizin ko- tuş kombinasyonlarınızı oyun algılamayabilir diye düşünüyorum ben. Bir ilerisine, yani iki ya da üç kadar uzaklığına yapmanızı ben tavsiye ederim. Şimdi buradaki döngünün mantığı nedir diye soracak olanlar olabilir ve estetikte durmadığını söyleyenler olabilir. O yüzden şimdi öncelikle şurayı bir ayarlamam lazım. Şurayı bir değiştirelim. Şöyle koyalım. Şöyle kaldıralım. Şimdi buraya arkadaşlar şuradan giriyoruz. Buradan giriyoruz. Kurulumu detaylı bir şekilde anlatmadan önce kullanacağım. Şimdi beni buraya attı. Burası neresi? Burası burası arkadaşlar. Burayı kaldırdım. Eğer ben buraya hiç o döngüde hız kazanmadan girecek olsaydım Beni buraya atacaktı. Ne kadar fark var? altı temel fark var arkadaşlar. Şimdi bu döngünün mantığı şu şekilde çalışıyor. Biz buradan giriyoruz. Girdiğimiz anda şuradan çıkarken D tuşuna, pardon A tuşuna basılı tutuyoruz. Neden? Çünkü bu ortadaki boş, soldaki yere girip döngüye dahil oluyoruz. Ne zamanki çıkmak istiyoruz? Buraya geldiğimizde A tuşuna basılı tutuyoruz ve sağdakine girip uçuyoruz. Daha az elektrik tüketmek isteyen arkadaşlar bu kurulumu yapabilirler. Çünkü o uzaklığa gitmek için burada daha fazla elektrik tüketmek gerekebiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altmış megawatt. bir, iki, üç, dört, kırk megawatt. Yani bu çok küçük bir hesap ama daha az yer kaplasın diye de böyle bir şey isteyebilirsiniz. Bu çok basit, çok temel bir kurulum. Yani işi abartabilirsiniz arkadaşlar. İşi oldukça abartabilirsiniz. Mesela bu hızı dönüşte yapmaktansa hızı daha iyi korumak için hızlandırıcıyı burada oluşturabilirsiniz. Hatta o daha mantıklı olur. Hemen onu ben bir şekilde yapayım. Öylesine göstereyim. Kafanızda daha iyi otursun. Şimdi bu kurulumun hızlandırıcısını bir adım geri aldım. İlk hızlandırıcımız burada oluyor. Seçiyoruz sola girmeyi. Soldan dönüyoruz. Buraya giriyoruz. Buradan oraya çıkıyoruz. Buraya giriyoruz. Böyle böyle dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Tam şu dönemeçte kararımızı vereceğiz işte. Çünkü o kadar çok hızlanacağız ki şimdi bak göstereyim size. Şöyle şuradan gelelim. Şuraya girelim. Bakın full D'ye basıyorum. Bu arada baktığınız yön çok önemli. Mesela ben şu anda D'ye basmama rağmen buraya girdim. Oldukça uzağa attı. O ayrı bir mesele ama bunun esası şuna dayanıyor. Eğer siz karakteriniz şuraya doğru giderken şuraya doğru bakıp D derseniz eğer bunu şuraya doğru sokar. O yüzden kamerayı da iyi ayarlamak gerekiyor. Yani tam şuradayken tuşa basıyor olmanız lazım. Birazcık enteresan bir muhabbet bu. Anlaşıldığını düşünüyorum. Sadece burada şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Kayışlar gibi çok net yapılmıyor bu hipertüpler. Mesela bunu buradan buraya bağlamak gördüğünüz üzere horizontal to vertical inşa modunda mümkün değil. O yüzden R'ye basıyorum. Auto. Auto'da da mümkün değil. R'ye basıyorum. Auto iki boyutlu da mümkün. Bir de Noodle'da mümkün. Bu tür lokasyonlarda, dönemeçli lokasyonlarda Noodle'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok estetik durmayacaktır ama yine de işinizi oldukça görecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi son kez bir daha girelim. D'ye bastım. Döndük. D'ye bastım. D'ye bastım. D'ye basamadım ama oldukça ileriye attı beni. Yani eskisinde şuraya falan atmıştı. Şimdi geldik hipertop kurulumlarına. Hipertop aslında şurada anlatmış olduğum şeyin birebir aynısı arkadaşlar. Herhangi bir şey değişmiyor. Sadece bazı prensiplerden bahsedeceğim. Örneğin ben kendi oynanış serimde şöyle bir kurulum kullanıyorum. Böyle hızlandıran bir elemanlar var beni. Daha sonrasında böyle giriyorum. Uzun uzun seyahat ediyorum. Ama burada totalde bakın şuradaki elektrik tüketiminden hesaplarız. on tane giriş var. on tane giriş artı burada Mark beş yani taşıma bandı versiyon beş var. Şimdi bu hipertüp girişlerinin çalışma mantığı girdiğiniz hızı, girdiğiniz hızı alarak artırmaya başlıyor. Eğer ben buraya şeyler ile girersem, hızlı koşucular ile girersem, hızlı koşucular, hızlı koşucuyu ayağıma takarsam ve buraya dümdüz koşup kayarsam Bakın beni nereye atıyor? Yani benim bunun kafasını dikleştirdiğimi düşünürseniz eğer haritanın bir diğer ucuna gideriz. Çok net bir şekilde gideriz. Hatta bunu şurada çok rahat te- şey ederiz, e, test ederiz. Burada daha az giriş var ama yine de bakın neredeyse en uca kadar gideceğiz. Yani olay tamamen giriş hızınız. Ve şunu da belirtmekte fayda var. Bu özellik arkadaşlar oyunun bir planlanan özelliği olmadığı için şöyle bir konu söz konusu. F P S'inizle alakalı bir konu bu. F P S'inizin en stabil olduğu oyun ayarlarındayken hipertüpleri en stabil şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz bu versiyon üç olsun. F P S'iniz sabit değilse eğer bu çok da bir şey fark ettirmeyecektir. Mesela böyle girip ayarlayabilirsiniz tam ineceğiniz lokasyonu. İneceğiniz lokasyonu ayarlama isteğiniz de şundan ötürü olabilir. Bu, e, taşımadaki jel iniş platformu var ya, yani indiğinizde hasar yememenize olanak sağlıyor. Yememenize olanak sağlıyor. Ben mesela şu anda hileli bir modda oynadığım için, hileli bir modda oynadığım için bana bir şey olmuyor. Ama hileyi kapatırsam eğer şöyle bir senaryo ile karşılaşacağız. Ünlem God yazıp God modu kapatıyorum ve hiçbir şeye basmıyorum şu anda. Beni aldı. Aynı yere atmasını beklediğim için bakın aynı yere geldim ve hasar yemedim. Tüm olay bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi ise koşarak gireceğim. Sadece shift'e basıyorum. Tabii ki de daha hızlı olduğum için daha da ileri attı ve büyük ihtimalle sıfır, büyük ihtimalle de yüzde yüz sıfır nokta beş canımız kalacak. Yani olay bu arkadaşlar. Bunu rahatlıkla belirtebilirim. Olay bu. Kurulumun esası buna dayanıyor. Yani elektrik konusunda bir endişeniz yoksa en uzun kurulumu da yaparsınız. En basit, efektif kurulumu da yaparsınız. Tamamen opsiyonel bir şey bu. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa, işine yarayabileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Ve videonun sonuna gelmişken katıl promosyonunu da yapalım. Katıl üyelerine çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videolar sizler sayesinde mümkün oluyor. Erken erişenler videolara neredeyse bir hafta bile erken eriştikleri, bir ay bile erken eriştikleri oluyor. Erken erişenler videoya erken erişiyor. Destekçiler ve üstündeki tüm sınıflar özel videolara erişebiliyorlar. Cities Skylines serisi gibi. Bu videoluk benden bu kadardı. Tüm destekçilere çok teşekkür ediyorum. Bye bye.